Finansal özgürlüğün kapılarını açmak ister misiniz? İşte bunu gerçekleştirmenin adımları. Adım 1. Gelirinizi çeşitlendirin. Tek bir gelire güvenmek risklidir. Serbest çalışma işleri, hisse senedi veya emlak gibi yatırımlar ve e-ticaret veya içerik oluşturma gibi ek işler düşünün. Adım 2. Harcamalarınızı kontrol edin. Finansal özgürlük sadece daha fazla kazanmakla ilgili değildir. Elinizdekini yönetmekle ilgilidir. Gereksiz harcamaları kesin, bir bütçeye bağlı kalın ve kredi kartı borcunuzu kontrol altında tutun. Adım 3. Kendinizi sürekli geliştirin. Daha yüksek kazanç fırsatlarına kapı açmak için yeteneklerinizi geliştirin. Kodlama, tasarım, satış veya yatırım gibi yeni bir şeyler öğrenin. Özellikle finansal okuryazarlık konusunda kendinizi eğitmekten asla vazgeçmeyin. Adım 4. Pasif gelir akışları oluşturun. Bir blog, YouTube kanalı açın veya dijital ürünler satın. Kira geliri veya diğer yatırımlarla uzun vadeli düşünün. Adım 5. Doğru zihniyeti benimseyin. Sadece zenginlik değil, finansal özgürlük hedefleyin. Kendi işinizi kurmayı düşünün ve zamanınızın kontrolünü elinize alın. Peki, bu atılımı yapmaya hazır mısınız? Bugün başlayın ve finansal özgürlüğe giden yolu açın.